Evet, Rüzgar bugün tren oynuyor. Tren oynuyoruz. Ama trenimizin pili bittiği için kendisi kullanmak istedi. Evet, tren geliyor. Tren gelir, hoş gelir. Ama burada kaldı çünkü trenin yolu değil o. Tren son durakta. Evet, buradan böyle gitmeli. Hadi, üzgün tren bak arkasındaki römork çıktı. Evet, tekrar raya girdi. Evet. Raydan çıktıktan sonra yapmamız gereken şey ne? Treni kurtarmak için ne geliyor Rüzgar?
Baba kale mi?
Evet, tren...
Ay fırın baba.
Tamam, onu ne yapmak istiyorsun? Anlamadım onu.
Baba kale baba.
Evet, ucu kırılmış onun. Ne yapabiliriz? Yenisini almamız gerekiyor.
Ah kale baba.
Kaldı, gördün mü?
Baba fırın yok. Daddy, daddy.
Dadi, dadi, dadi. O sesi çıkaran neydi? Ambulanstı. Tren nasıl bir ses çıkarıyor Rüzgar? Çuf çuf diye değil mi? Evet.
Ya pili fırın yok. Pili fırın yok.
Pilimiz yok. Evet. Tren geliyor ama burada kaldı. Burada kalması çok normal çünkü bu trenin son yolculuğu olacak.
Gidiyor.
Evet. Trenle nereye gidiyoruz Rüzgar? İstanbul'a mı gidelim? Nereye gidelim? Hadi oyna sen. Evet. Trenin üstünde ne yazıyor Rüzgar? Bak. Bir. Bak trenin römork bak trenin arkasındaki şey çıktı. Bunu düzelt hadi. Hadi düzeltelim onu. Tak onu trene. Aa, çıktı. Bak. Tak onu. Aferin sana.
Bak.
Ah. Hadi devam edelim.
Baba.
Evet, bunları da buraya koyduk. Atmasaydık daha iyiydi. Evet Rüzgar Selim.
Baba, bak, kade baba.
Evet, raydan çıktı. Düzelt onu hemen. Aferin sana.
Çıktı.
Evet, bugünkü tren maceramız da son buldu. Herkese bay bay yapalım.
Bye bye.